Ünlü komedyen ve oyuncu Yavuz Seçkin evinin bahçesinde kaza geçirdi. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yavuz Seçkin evinin bahçesinde kaza geçirdi. Ağaca uzanmak için sandalyeye çıktığını söyleyen Seçkin, sandalyeden düşünce omuriliğinde kırıklar meydana geldi. Hemen hastaneye kaldırılan komedyen, tedavi altına alındı. Hastanede çektirdiği videoyu hayranlarıyla paylaşan Seçkin, videoya şu notu düştü, nazar böyle değiyor demek ki. Evlilik yıl dönümümüzde göze geldik herhalde. Omurilik çıkışında sol tarafta iki ila üç kırık var ama toparlayacağız inşallah. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.